Gidilemiyor diyor.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Ramazan'la beraber ilk maçımızı yapacağız. E-futbolda.
Maça gidilemiyor diyor kanka.
Niye?
Niye böyle ne bileyim ben dayı.
Maça gitti.
Gidemiyor.
Allah Allah.
He dur, anladım anladım. Ben oyuncuları sattım ya.
Evet oğlum, sen şey ilk 11'inden oyuncu sattın o yüzden.
Ben oyunculara gidiyorum.
Ay yedekten ya da.
Evet.
O yüzden.
Şöyle. Tamam.
Arkadaşlar ben de bu arada takımımı göstereyim size de. Gelişti biraz benim takımım. Yani biraz değil, bayağı gelişti. Tek kalecimiz kötü. Diğer takım mük. Yedekler böyle. Maç yapmak isteyen yorumlara yazabilir. Yapabiliriz. Önceki futbol maçımızda bir arkadaşımız ben de maç yapsana demişti. Ben gördüm. Kardeşim adını falan yaz. Ben birebir maç odası oluşturayım sana. Sen de şey yap. Nasıl diyeyim?
Kim dedi?
Ya bir tane adam işte demiş ya da çocuk kimse. Benimle maç yapar mısın demiş. Şifreyi falan yazarım ben bir videonun altına. Sen de gelirsin. Saati falan belirleriz. Okey. Yani bu videoyu izliyorsan yorumlara bekliyorum seni. Evet. Maça giriyoruz. Tarihi bir an. Alev Top vs. Ramazan kulübün adı neydi?
Manisa.
Manisa. E-futbol sahasındaki, e-futbol oyundaki ilk maçları birazdan başlayacak.
Resim gibi bir akşam bizleri bekliyor. Hava açık, saha futbol oynamaya müsait. Sonuca
İkimizin de teknik direktörü Luis Roman.
için gereken
Ve Alev Top'ta başlıyor top.
Başladı.
Canlı Donnarumma. Kivior. Ver Rodri. Declan Rice. Lionel Messi alamadı. Declan Rice. Declan Rice koşuyor. Şimdi Son Heung-min verdi pasını Mbappe'ye. Mbappe ataklı geliyor ama şimdi Declan Rice aldı. Verdi pasını. Harry Kane Şutalo. Son Heung-min verdi pasını Mbappe'ye. Kivior izin vermiyor. Şimdi alan topu Declan Rice.
Seydo. Hadi Seydo.
Kivior. Declan Rice verdi. Harry Kane. Harry Kane olmadı. Top almaya çalıştık, olmadı. Frank Ribery verdi pasını Mbappe'ye. Mayıs'ın ata. Mbappe atamadı.
Hadi be. Hadi be.
Mbappe'yi biraz ceza sahası dışında atman gerekiyor. Genelde oradan atıyor. Yakınlardan atamaması normal.
Yok ya, ben öyle. Olsun, denemekte bir şey olmaz.
Rodri. Phil Foden. Phil Foden veremedi şimdi. Mbappe.
Hadi.
Mbappe almaya çalıştı, alamadı. Mbappe verdi.
Bu ne lan?
Diogo Dalot.
Kanka bir şey oldu. 2x yaptım.
Çok özel bir oyuncu.
Yo.
Frank Ribery. Çok doğru.
Brrr diye ses geldi.
Ondan çok şey bekliyor.
Allah Allah, ben niye?
Sol kanatta bence
Senden gelmiştir oğlum, benden değil.
Benim sonra bunu yazdım.
Bunu bizzat kendisi söylüyor. Hızını, mobilitesini ve uzak mesafeden
Diogo Dalot.
Burada arkadaşlar bizim Güney bizim eve gelecek. Belki orada şey
Canlı yayın falan video çekebiliriz.
canlı yayın falan açabiliriz.
Hayır!
Hadi be!
Kaleci Donnarumma. Kylian Mbappe. Verdin Harry Kane. Direkt ver. Phil Foden. Koş. Phil Foden. Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane. Sen neler diyorsun Harry Kane?
Tam bir müdahale.
Harry Kane. Harry Kane ver pasını.
Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Kylian Mbappe
Ben de Türk.
Vallahi mı?
Ne?
Biz de gol olduğunu zannediyorduk.
Ha, duyuyor mu Türkçe spikeri?
E tabi.
Arka direğe orta.
Ha, duyuyor sandım.
Tüm savunma içinden bir çare
Hayır.
Hadi be.
Kaleci. İşte bu. Donnarumma.
Güzel karşıladı değil mi?
Kendisini Marsa'ya karşı hazırlamış. Ben de niye bu golleri yiyor diyordum.
Çok iyi şey olmuyor ya. Kasıyor.
Ver. Harry Kane. Harry Kane. Ya Harry Kane koşamıyor ya. İşte bu.
O dağlara taşlara gitti dayı.
Düpedüz talihsiz.
Dur biraz kasıyor, ben şeye gittim. Heh. Burası kasıyordur şimdi.
Bir dakika.
Ben burası kasıyor.
Olmadı. Rodri. Verdin.
Bugün arkadaşlar benim çok iyi ataklarım oldu.
Phil Foden. Evet.
Ama hepsini kaleci tuttu.
Lionel Messi.
Mesela hiç PC'de böyle kaleciler tutamıyor.
Evet. Hep hepsi yiyor.
Hep şey futbolda böyle. Futbolda hep böyle tutuyorlar. Niye öyle ya?
100 atıyorum 111'lik kaleci 68 gibi davranıyor. Her golü yiyor derken Harry Kane atamadı.
Yani.
Gabriel.
Ya hocam faul de keşke verseydin. Heh, okey ver.
Ne?
Faulleri ver hocam.
Bundayım.
Götürmeye direndi. Bu seferlik sadece
Ben ne yaptım? Ha, ben bir şey yapmamışım.
Dur.
Ayarlarımı seçiyorum.
Yok yok, ben bir şey yapacağım.
Duraklatma menüsüne gittiğim. Bakayım. Aa, bizimkiler çok hoşmuş. Şu usulü değiştirebilirim.
Poti, poti. Arkadaşlar siz benim ne yaptığımı görüyorsunuz. Poci, posi, osi, osi.
Evet.
Bakalım. Ramo'yu bekliyoruz şu an.
Tamam.
Okey.
Sen?
Ben ne yapacağını az çok biliyorum. Aynen öyle. Eden Hazard. Ver pasını.
Pas ver.
Declan Rice. Declan Rice. Aa, Mbappe ver.
Hayır.
Ya!
Yes, offside. Offside.
Ya oğlum ne alaka offside ya?
Çok şükür. Biliyorsun yani.
Salo. Türkiye paslar
Türkiye.
Hayır. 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 Hayır.
Oh, hocam penaltı.
Oh!
Penaltı. Lan hocam. Yürü git lan.
<laughs>
Yürü git. Penaltı ya. Çok mu komik?
10 45 artı diye <laughs> vermedi ki. Ben dakikayı bakmıyordum. 40 falan olsaydı verirdi penaltıyı. Artık son atak olduğu için vermedi.
Penaltı yeter ya.
Son atak olduğu için vermedi.
Dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı. Türkiye
Hocam adam öldürdü ya.
Kanka 45 artı da son ataktı.
Kör hocam benim. Kör hocam benim. Çok güzelsin sen. Dünyanın en kör hocasısın.
Oğlum bu futbolun kuralı bu.
Kör.
Son ataktan sonra penaltılık bir şey olursa sayılmaz.
E bana ne kardeşim yani ya?
E sen de yap 90 artıda.
Türk düşmanı hakem.
Ne kanka 90 artıda sen de yap. Son atak olduğu için penaltıyı vermez.
Emin misin?
Evet.
Ne verirse?
Vermiyor oğlum, vermiyor.
Öldürürüm o hocayı ben.
Vermiyor.
Sen istediğin gibi hayır.
Ya kanka ben de yani penaltı olduğunu biliyorum ama 45 artı son atak olduğu için vermedi.
vites yükseltiyor.
Ay yeter ya.
Uzun oynadı. Türkiye orta sahada top çevirme konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyor.
Nasıl yürü git lan? Sıkıntı ne? Ne sıkıntı hocam?
Evet.
Ne var Türkiye?
Evet bak oğlum, orta sahadan top aldım. Hayır!
Dur be, Türkiye kaleci. Ben yeni bir kaleci alayım lan.
Aynen oraya, aynen oraya, aynen oraya, aynen oraya. Ver, vur. Hayır. Ya ben seninle şut çekmeyecektim oğlum. Ya anne. Ya anne video çekiyorum, susana. Anne!
Mbappe başarabilecek mi?
Bana da oluyor sonra.
Senin yüzünden videonun yarısı gitti.
Geri çeviriyor. Kurtarmayı başardı.
Çok iyi geldik ya.
Yokluyor. Güzel bir pas geldi.
Yoksa
Ya aga ne alaka ya? Adam önde benden.
Lan. AKM'yi kararı yani. O.
Ne için?
Şimdi mi gördün lan?
He tamam, okey.
Şimdi mi gördün kanka? Şimdi görmüş adam.
Yokluyor.
Avantajı oynattık ya bizi.
Yaratıcı bir pas deniyor. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı.
Lan.
Kylian Mbappe.
Ya Mbappe ya. Koşamıyorsun.
Kylian Mbappe aldı topu.
Kylian Mbappe nerede? Ha sendeki Mbappe.
Lan. Oğlum pas ver diyorum. Pas vermiyor. Oyun bozuk çıksın ya.
Kylian Mbappe aldı topu.
Bir de ne yapıyorsun sen? Beni trollüyor mu?
He trollüyorum oy. Hacker'ım ben. Oyun ayarlarıyla oynadım kanka. Ne yapıyorum? Pas vermiyor yani. Bende de oluyor.
Ne yakın olduğunu. Hadi be. Bir kere atalım ya artık ya.
İnşallah uzatmaları açmışımdır.
Babam süreyi verdi mi? He?
Yani artık biraz daha acele etmeleri,
Vermez daha, bekle. Maçtan sonra verir.
daha hızlı geçmesi gerek.
Merak etme, annen dediği şeyi kesersin. Hatta benim dediğim
Keseceğim orayı zaten.
Mbappe aldı topu.
şeyi kesmezsen. Kesmezsen var ya zor konuşuyorum.
Bence de kesin. Yani şimdi istediği gibi oynayacak bu çocuk. Kayacak kayacak. Şimdi Güney iyi oynadı. Helal olsun sana.
Uzatmalar var mı? Açmışımdır inşallah.
İnşallah. Hayır yok. Direkt bitti. Direkt bitti.
O zaman bir tane daha yapalım. İlla ki biri yenecek benim için.
Şey aç ya, uzatmaları aç bari.
Tamam açacağım. Ayarlara gireyim. Maç odası ayarları.
Ne?
Dur, buradan değil, buradan değil, buradan değil. Ayarlar. Maç süresi 6 dakika. Sakatlıklar var.
Maç ayarları var.
Uzatmalar, penaltılar. Oyuncu değişiklik sayısını 6 yaptım.
Stadyum ne? Stadyum.
Ara değişiklik sayısı 6. Uzatmada değişiklik var. Kondisyon İsa. Tamam. Okey. Geçiyorum.
Penaltılar açık mı?
Aha. Uzatmalar, penaltılar açık.
Ne?
Az kaldı ama size gitmeye.
He, 30 dakika kaldı.
Evet.
Ne? Burayı kes, burayı kes.
Tamam.
Bak, ihtiyacın olursa çorap baksana.
Hı.
Burada ne?
Hı.
Bunlar bunun içinde.
Tamam.
Hatta şu poşetin içine koyayım.
Tamam.
Daha iyi olur.
Bunu hazır vereceğim mi artık kanka?
Ha, verdim. Annemle konuşuyorum.
Ama gösteriyorum ki ben de şimdi hazırlanacağım ya, sana bir daha gösteremem.
Tamam da ben video çekiyorum.
Hangisini Tamam, hangisini giderken giyeceksin?
Ya anne video çekiyorum. Bunları giyerim.
Onları giymeyeceksin. O tişörtün iyi, tamam.
Bunu.
Bir tane de yedek bunu koyuyorum.
Tamam anne.
Bak Ne diyorum?
Tamam.
Sen bir akşamda aramıza hoş geldin.
Kanka başlayınca çok kasıyor niyeyse ya.
Stadyum heyecanla dolup tutuyor.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Tribünler heyecanlı, taraftarlar tutkulu. Futbol böyle güzel.
Güzel daha iyi oynuyorum. Bakıyorum.
Gördüğünüz üzere karşılaşma
Konuşuyorum ya sürekli. O yüzden dikkatim dağılıyor. Yapamıyorum. Ya yeni transfer.
Kahraman, golcü, maç kazandıran, kırıcı hepsi bir arada. Lionel Messi
Camavinga öldür onu.
kariyerini incelediğimizde tüm bu
Hocam faul yaptık. Niye vermedin?
Demek Gökhan.
Hakem Türk.
Birçok maçı
Hakem kim acaba?
Hakem bence Yunanistan. Hani 30 Ağustos ya bugün.
Ha.
Yunanları kovduk.
Olağan bir hal aldı.
Hayır, hayır. Koy. Kaleci.
Hadi be.
Ver pasını. Emre. Phil Foden. Ya
Ne diyorsun dayı?
Phil Foden. Ya Phil Foden.
Foden. Hoca.
Dışarı, dışarıda.
Hani yeter ya, sana kart yemin ediyorum ya.
Dışarıda. Dışarıda. Dışarıda çok güzel dışarıda. Dışarıda, dışarıda, dışarıda.
Bakalım.
İmleciyi kaleye geçir. Sen şimdi yandın.
Yedik.
Ve karşılaşmanın ilk
Abone
Kurtaranı görürsün şimdi.
Alexander Arnold.
Hadi be.
Alexander'la niye kullanıyorsun? Sadık.
Kanka ne bileyim ben de. O ne? Ne bileyim ben.
Mbappe ile falan kullansaydın.
Neyse korner.
Türkiye ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Bir dakika. Sen benim yerime istiyorsun.
<laughs> E kanka ilk maçı da bari ben yeneyim hani. İlk maç yani. Hani. Hani. Önemli hani.
Hani yani. Hani bal. Hani bal da yok.
<laughs> Hayır.
Aa.
Kaleci.
Hoca! Penaltı yahu! Penaltı verdi! Penaltı verdi! Penaltı verdi! Penaltı verdi! Penaltı verdi! Penaltı verdi! Penaltı verdi!
Karşılaşmada önemli bir an.
Dur bir dakika. Bir şeye bakıyorum. Dur yanlışlıkla bastım. Ben değiştiremiyorum.
Ben nereye atacağını adım adım biliyorum.
Topu ağlarla buluşturuyor. 1-0.
Emin misin?
Evet. Oraya atacağını biliyordum da. Şimdi sen sağa atarsın sürekli dedim.
Hayır ben hep oğlum ben hep ortaya atıyorum ya. Sen bilmiyor musun?
Ortaya atmadın ya. Bra.
Oğlum ben hani PlayStation oynarken ben hep ortaya atarım ya. Sen bilmiyor musun?
O şu an PlayStation mı oynuyorsun?
Hayır. Ama ben hep ortaya vururum.
Ortaya atmadın.
Bu sefer de şey sen ortaya atlarsın diye ben de sol şey sağa atladım.
Ben sola Ay ben de işte oraya atlayacaktım da. Neyse dedim buraya atlayayım bu sefer. Hocam ya. Ya aga full ya.
Ne penaltı?
Ay full yok ya.
Lan yeter. Yeter.
Ya.
Arka açma fırsatı.
Ya aga.
Ya golü hanelerine ekliyorlar.
Ortaya atarım dedim.
Gözünü bile kırpmadan attı. Yani kaleci kıpırdamasaydı bekleyebilirdi.
Ortaya atarım dedim.
İşler epey kolaylaştı.
Ya hocam buna vermiyorsun ona veriyor ne sen de.
Hoca yani biraz da hoca geri zekalı ya.
Adam burada formamızı yırtıyor. Bir şey yapmıyorsun. Penaltı da vermiyorsun. Ay penaltıyı veriyorsun.
O penaltı değil ki. O free kickti kanka.
İyi oynadı.
Aga. Oo. Atın bir tane daha.
Kayıcı.
Ya. Kane direkt çıkıyorsun. Ya aga.
Camavinga
Ya düzgün ver şunu.
çok güzel pozisyon aldı.
Kane o bildiğin oynamıyor kanka. Bak.
Ver.
Hadi be. Hayır. Hayır.
Ya. Aga. Ben oynamıyorum ya. Aga bu ne ya?
Niye?
Sağ kanattan ilerlemeyi deniyor. Vites yükseltiyor.
Sen benimkini aldın. Aa sen oynamıyorsun ki. Ben ne diyorum, ben niye böyle?
Oğlum şut çekmeyi beceremiyor daha adam. Daha adam şut çekmeyi beceremiyor. Ondan sonra Manchester City'de oynuyor bir de. Bir de Manchester City'de oynuyor.
Bir farklı önde.
Foden mı?
Bunu devam ettirirlerse farkı daha da açmaları oldukça mümkün.
Al Foden, hak ettin bunu.
Kimi diyor kanka sen?
Foden hak ettin bunu. Hak ettin, kaleci olmayı hak ettin sen Foden.
Nasıl yani? Vermeyecek mi? Nasıl?
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Nasıl yani? Oha gerçekten konuş.
Devre arasında oyuncu değişikliği yapılmadı. Ve uzaklarda
Ben şaka yaptım sandım.
harika bir pozisyon.
Oha!
Kylian Mbappe.
Kanka kim koyar bunu kaleciye?
Çünkü adam kaleci de ondan belli yani. Şut çekmeyi bilmiyordu. Bak Donnarumma
Oha Donnarumma daha iyi lan.
en azından topu almaya çalışıyor. Bu hiçbir şey yapmıyor.
Donnarumma daha iyi. Donnarumma daha iyi. Donnarumma daha iyi.
Pası deniyor.
Kaleci de
Ama kaleci sıkıntı. Kale sıkıntı olacak şimdi. Bakın.
Türkiye oyuncuların keyfi yerinde. Fark 2.
Türkiye.
Müthiş bir ayak hakimiyeti.
Hadi hayır.
Messi koş Messi. Ver.
Bak. Kane de çok bir şey beceremiyor.
Al Donnarumma.
Bak. Kanka bak Donnarumma bir kat daha iyi oynuyor bak.
Donnarumma. Donnarumma. Canlayıcı Donnarumma.
Seni PSG'de orta saha oynatmaları lazımmış demek ki.
Onu adam kaleci olmasını, o adam kaleci olmaması. Adamın kaleci olmaması lazım.
Kale
Phil Foden'ın kaleci olması lazım. Bu nasıl bir şey?
Plase golü attım hem de.
Foden ne yapıyor biliyor musun? Ayaksızındaki Nicolas Jackson.
Heyecan verici bir hal alıyor. Aceleci davranmamaları ve
Ya Kane.
Harry Kane de öyle mesela.
Kane tamam 30 yaşındasın anlıyorum da 53 yaşında gibi koşuyorsun.
geçmeyi başardı.
Gel lan. Su. Su.
53 yaşında gibi davranıyor Kane ya.
Türkiye
Ver yanına. Oraya değil, oraya değil. Ya. Oraya vermiyorum.
görüyoruz. Evet, artık maçın sonucunu tahmin etmek oldukça zorlaştı. Gönderdi, bakalım kim alacak?
Ya onu da indiremiyorsunuz. Onu da indiremiyorsunuz.
Güzel bir pas geldi.
Ya şey yapamıyorlar. Donnarumma dışında hiçbiri bir şey yapamıyor. Hem kalede bir şey yapıyor hem de orta sahada.
Hakem düdüğünü çaldı. Acaba ne karar verecek?
Penaltı mı?
Hayır. Hakem ceza sahasının hemen dışında serbest vuruş kararı verdi.
Oo.
Emreci'yi kaleye çevir. He, şimdi yandın.
İki sarı kartını alarak oyun dışı kaldı.
Phil Foden. Bunu kurtarırsın. Nice. Nice. Güzel vuruş. Şakam yok bu arada, gerçekten güzel vuruş.
Wow. Ha. Sağ kan.
En azından kaleyi bulur gördüm.
En azından kaleye bulduğu o bana yeter.
Ray.
Ver. Ver.
Karşıya.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Ya aga.
Harry Kane batırıyor.
Tamam. Hazard'ın girme zamanı geldi diyecektim de bir dakika. Şunu yapayım. Hayır!
Adam direkt atıyor. Bunu neden atar mı orada yani?
Aa, nasıl atamıyorum?
Sert bir müdahale.
Çıktı.
Hayır.
Okey.
Harry Kane. Hayatımı mahvettin.
Ne oldu? Ne seçiyorsun?
Hayatımı mahvettin Harry Kane. Her şeyimi mahvettin sen.
Ne oldu kanka? Bir dakika ben bir şey yapayım dur. O planı yapacağım.
Hayatımı mahvettin Harry Kane. Hayır. Ah.
Hayır ya sen geç. Tamam.
%100 golü kaçırdı. Beyler lütfen bir gol. Bir gol. Hazard gelsin atsın onu da hadi. Hadi lütfen bir gol beyler. Bir gol. Başka bir şey istemiyorum. Bir golcük istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Ver. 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 Donnarumma. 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 Mbappe. Ver şuraya pasını. Ama Mbappe. Ya. Mbappe. Gol! Mbappe. Mbappe.
Durum bir kez daha eşitleniyor.
Penaltılara gitti nasıl?
Aa,
Ama bildirim mi geldi lan sen Mbappe gol attı diye.
Mbappe. Sana az önce laf attığım için özür dilerim Mbappe.
Uzatmalardayız.
Ama her şey değişirdi.
Uzatmalar başladı. Türkiye
Kupa maçı bulan bu.
koyamamalı bir yazıyor.
Penaltılara.
Daha da
Rice batırdı Rice. Rice batırdı.
Donnarumma.
Bir şey yok. Bir şey yok.
Müthiş
Hayır.
Gol be! Budur be! Budur be çünkü!
gol! Top ağlarda. Benzeri güzellik. Nefis kopuyor. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki
Ribery! O kadar güveniyorum ki sana.
gerçekten başarılı.
En sevdiğim adamlardansın.
Öne geçiyor. Sayı tersini verdiler. Rakibi kanattan kanada koştu. Yok golünü attı. Kontak çerçevesinde de olsa epey sert müdahale. Yoktu. Etkili bir hamle. O ve top dışarıda. Eden Hazard.
Ya sizin ben ayakkabınızı. Yeter ya.
Uzatmaların ilk yarısı tamamlandı.
Daha var, daha var. Merak etme daha var.
Kanka nasıl atayım? Bunlar illaki yenilmek için öyle şeyler yapıyorlar ki.
Kanka daha var kanka merak etme.
Pas veriyorum, düzgün pas vermiyor.
Ya da bir değişim olacak mı?
Ne diyorsun da?
Bir mücadele olur.
Ya bak ya.
Henüz
Bravo.
Kale!
Bravo.
Olur be kanka.
Son noktayı koyuyorlar. Bu işin dönüşü yok. Müthiş bir farkındalık. Yapması gerekeni anlayıp hemen harekete geçti. Bu kadar özensiz varsan cezasını çekersin. Rakibe bu kadar alan bırakınca ne olur?
Ya senin ben.
Ne?
Türkiye farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Ne? Ne diyor kanka, anlamadım.
Gel.
İşi bitirmek için büyük bir cesaretle mücadele ettiler.
At bir tane daha. At bir tane daha. At.
Mükemmel!
At.
Değerli, çok değerli bir farkı iyice açtılar.
At.
Muhteşem bir beceri ve özgüven örneği. Hem kafasını hem ayaklarını çok ve bitirdi.